Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Evet, sizlere şöyle tığ battıyı gösteriyorum. 4 zincirle yaptığım bir tığ battı. İlk defa bir oya için tığ battılarımı bu kadar büyük yaptım. Fakat bu oya için mutlaka 4, hele hele eliniz tığ battıda tığ işinde daha doğrusu sıkıysa hanımlar mutlaka 4 zincirle tığlamanız gerekiyor bu oya için. Şöyle sizlere daha önce yaptığım şu oyayı göstermek istiyorum. YouTube'un arama motoruna Ayşe Oyalım 58. model başlangıcı, köşesi ve bitişiyle yapılan kum boncuklu tığ oyası yazarak bu oyanın videosunu bulabilirsiniz. Bu oyanın hanımlar biz boncuksuzunu yapacağız şimdilik. Daha öncesinden bu oya için 3 zincirle tığlamıştım. Fakat 3 zincir bile yeterli gelmedi. Bu ilmeklerin biraz modelin daha doğrusu kendini gösterebilmesi için şuradaki ilmeklerin birbirinden biraz daha ayrı durması gerekiyor. O yüzden ben de boncukta kullanmayacağımız için bu şekilde hanımlar şöyle net göstermeye çalışayım. 4 zincirle tığladım. Fakat sizin eliniz tığ battıda eğer gevşekse 3 zincirle de şöyle ilmeklerinizi, zincirlerinizi biraz daha böyle uzağa atarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim elim biraz sıkı olduğu için ben 4 zincirle yaptım. Gül kurusu bir yazmam var. Elimde Kaşmir marka model çıkarmak için kullandığım bir yazmam. Bu model için kullanacağım ipim de Yabalı marka 3350 numara. Tığım 2205, her zaman 2205 numaralı tığımı kullanıyorum. Model için bir kaleme ihtiyacımız var. Herhangi bir kalemi kullanabilirsiniz. Kalem kullanmayacaksanız eğer hanımlar 6 numara örgü şişi de kullanabilirsiniz. Özellikle bu modeli niye gösterdim sizlere hanımlar? Bu modelde şu köşe kısmında yaptığımız uygulama ve şurada da bitiş kısmı var. Hanımlar zaten düğümden de belli oluyor. Bitiş kısmında paylaştığım işinize yarayacak bir ipucuyla dediğim gibi 58. Model videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tabii ki bu modelin boncuksuzluğunu da işleyecekseniz daha öncesinden dediğim gibi 58. Modelin videosunu da daha öncesinden mutlaka izleyin. Bizler şimdi oyamızın yapımına birlikte başlayabiliriz.
İpimi elime sardım. Şöyle doluyorum. Bir zincir çekerek sabitliyorum. İlk başlangıç kısmından gösteriyorum hanımlar. Herhangi bir tığ battının içerisine girdim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Şöyle kalemimi alıyorum. Yandaki tığ battının içerisine giriyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İlmeği uzatıyorum, kalemimi alıyorum. Yandaki tığ battının içerisine girdim. Bir zincir çek, pardon, bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlmeği uzatıyorum. Kalemimin üzerine alıyorum. Yandaki tığ battıya geçtim. 1 1 pardon özür dilerim. 1 2 3 tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincirimi çektim. İlmeği uzatıyorum, kalemimi alıyorum. Yandaki tığ battının içine girdim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi de yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum, ilmeği uzatıyorum, kalemimi alıyorum. Yandaki tığ battının içine girdim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Hanımlar, bütün tığ battılar boyunca aynı işlemi uyguluyoruz. 3 sık iğne, bir zincir, ilmeği uzatıp kaleme alıyoruz. Sadece köşelere geldiğimiz zaman hanımlar, bakın burada da olduğu gibi, bakın benim 3 tane tığ battım köşeye eşit denk gelmiş. 1, 2, 3. Bu köşelerde hanımlar 2 sık iğne, bir zincir, ilmeği kaleme alıyoruz. Aynı tığ battının içerisine tekrar 2 sık iğne, bir zincir, ilmeği uzatıp kaleme alıyoruz. Yandaki tığ battıya geçiyoruz. Sizin köşelerinizde eğer 3 tane eşit denk geliyorsa 3 taneye, eğer 4 tane tığ battı eşit geliyorsa 4 tane tığ battıya bu şekilde yaparak köşelerinizi de ayarlayabilirsiniz. Köşeleriniz bu şekilde hiçbir büzülme, gerilme olmadan güzel bir görünüme sahip olacaktır. Dediğim gibi 58. model videoyu izleyerek de bu köşeyi ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Ben kalan kısımları kamera arkasında tamamlayıp üst kısmını işlemeye geçebiliriz. Alt kısmı dediğim gibi hanımlar aynen bu şekilde ilerliyor.
Şöyle kalan kısımları da ben işledim. Kalemimde tuttum hanımlar. Daha sonra şöyle kalemden çıkarıyoruz. Hanımlar, benim size tavsiyem, elinizde örgü şişi varsa mutlaka örgü şişinde yapın. Çünkü ilmekleriniz şişinizde veya kaleminizde ne kadar kalırsa o kadar iyi. Çünkü buradaki zincirleri sıkı çekmediğiniz takdirde ilmeklerde gevşeme, sökülme olabiliyor. Bunun önüne geçebilmek için hanımlar ya oyanızı şöyle ilmekleri şişten veya kalemden çıkardıktan sonra hiç bekletmeden hemen ikinci sırasını işleyeceksiniz. Ya da dediğim gibi her bir kenar içinde bir kalem kullanabilirsiniz. Mesela buradaki ilmekleri işlediniz, kalemden çıkarın, bir kenarını işleyin. Daha sonra ikinci kenara geçince ikinci kalemden çıkarırsınız. Yani her bir kenar için bir kalem kullanarak bu gevşemenin önüne de geçebilirsiniz. Şimdi ikinci sıramız için şöyle ipimi aldım, sabitliyorum. Tekrar aynı renk ipi kullanmak istedim. İstediğiniz farklı bir açık veya koyu bir tonda seçerek ikinci sırayı işleyebilirsiniz. Şöyle ilk ilmeğimi alıyorum. İlmeklerinizin de düz olmasına dikkat edin. İlmeğimin içerisine bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdilik bir iki tane sık iğne ile deneyelim. Çünkü ben de sizlerle birlikte yapıyorum. Daha sonra bakın şu ilmeğimi aldım. İlmeğimin içerisinden geçiriyorum. İkinci ilmeğimi de aldım. Bunun içinden de geçiriyorum hanımlar. Bakın iki ilmeği bir tuttum. Daha sonra ikisinin içine bir sık iğne yaptım. İkisini birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar iki ilmeğin ortasına sık iğne ile 4 tane zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar iki ilmeğimin ortasına sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmeğimin ortasına sık iğne ile kapatıyorum. Daha sonrasında şu ikinci ilmeğimin tek kanadına tekrar 1, 2 sık iğne yapıyorum. Bu işlemi bitirdikten sonra hanımlar yandaki ilmeğe geçiyorum. Yandaki ilmeğimin içerisine bir sık iğne yaptım. Şöyle bakın, bu aralarda ben de sizinle birlikte deniyorum. Yani ilk defa yapacağım. Eğer sizin aralarda gerilmeniz olursa şu ilmekler arası bir tane zincir çekebilirsiniz hanımlar.
Şu an bir gerilme olacak gibi görünmüyor ama gerekirse de yaparız. Şöyle iki tane sık iğnemi ilmeğimin içerisine yaptım. Tığımı ilmeğimin içerisinden geçirdim. Yanındaki ilmeği de aldım. İkisinin içerisine bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi işledim. 2 ilmeğimin ortasına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 2 ilmeğimin ortasına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 2 ilmeğimin arasına şöyle sık iğne ile kapatıyorum. 3 tane pimpirik yapıyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimin tek kanadına 1, 2 sık iğne yapıyorum. Ve şöyle bitiriyoruz. Her iki ilmeğe hanımlar işlem uyguluyoruz. Şimdi sırada iki ilmeğimiz var. Yandaki ilmeğe geçiyorum. Bir tane daha gösterelim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Daha sonra tığımı ilmeğimin içerisinden geçirdim. İkinci hemen yanındaki ilmeğimi de aldım. İkisinin içine bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İkisinin ortasına girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İkisinin ortasına girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İkisinin ortasına girerek sık iğne ile kapattım. İkinci ilmeğimin tek kanadına 1, 2 sık iğne yapıyorum ve buradaki işlemi tamamlayarak yandaki ilmeklere geçiyorum. Hanımlar bakın. Şöyle göstereyim sizlere yakından da. Yani bütün ilmeklere aynı işlemi uygulayacağız. Yani şu an bir gerilme şey gözükmüyor ama hanımlar buradaki dediğim gibi sık iğneleri eğer sizin eliniz sıkıysa buradaki sık iğneleri 3 tane de yapabilirsiniz. Ben biraz daha ilerletip işlemek istiyorum. Bakalım gerilme ya da böyle bir büzülme olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Biraz daha ilerleteyim, geleyim. Evet hanımlar, ben kalan kısımları da tamamladım. İki sık iğne gayet yeterli geldi. Hiçbir gerilme, büzülme olmadı. Şöyle bu ütüsüz hali. Ütülemeden önce mutlaka hanımlar şöyle tığ battının şu kısmını tutarak yazmanızın zedelenmesine izin vermeden şöyle çeke çeke ütülemeden önce mutlaka bir el ütüsü yapın hanımlar. İnanın ütüde işiniz çok kolaylaşır. Şöyle çeke çeke, tabi bakın şurayı özellikle tutuyorum. Ve şöyle çeke çeke önce bir el ütüsü yapalım. Ondan sonra ütüleyelim. Bu ütüsüz hali. Bir de ben ütüleyeyim. Ütülü halini de görmenizi istiyorum.
Evet hanımlar, bu da ütülü hali. Gerçekten çok kibar ve zarif bir model. Ütüye geliyor, işlemesi çok zevkli. Bu oya için 3 tane altın kuralımız var. Hanımlar, kesinlikle tığ battılarımızı sık yapmıyoruz. İşlerken ilmeklerimizin düz olmasına dikkat ediyoruz ve gevşemelerine izin vermeden ya kalemden ya da kullandığınız aparat neyse şişten çıkara çıkara işleyin. Gevşemelerine izin vermeden hemen çabucak bitirmeye çalışın. Çünkü sökülme riski var. Dediğim gibi bu 3 tane altın kuralı uyguladığınız zaman oyanız çok düzgün gelir. Eliniz dediğim gibi eğer sizlerin çok sıkıysa bu arada yaptığımız sık iğneleri 3 olarak da yapabilirsiniz. Sevgili Neslihan Hanım yapımını rica etmişti. Umarım, kendisine de teşekkür ediyorum bu arada. Umarım anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. Onun için ve yapacak olanlar için şimdiden kolay gelsin. Gerçekten zarif bir model hanımlar. Dediğim gibi sade yazmalarda da şöyle iki renkli olarak da işleyebilirsiniz. Şu alt kısmı yazmanın renginden, üst kısmı da farklı açık veya koyu bir tonla renklendirebilirsiniz. Ben aynı renk olarak kullanmak istedim. Aynen başlangıç kısmı, üst kısmı böyle köşe detayı içinde hanımlar, dediğim gibi Ayşe Oyalım 58. model başlangıcı, köşesi ve bitişiyle kum boncuklu tığ oyası yazarak şu köşe detayını da izleyebilirsiniz. Çünkü aynı uygulamadır. Hiçbir farkı yok. Bu boncuklusu hanımlar, bu boncuksuzu, iki haliyle de gerçekten çok güzel oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe _Oyalım Instagram sayfamı ziyaret edip takip eder bulursanız, özür dilerim dilim sürçtü. Çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Bu şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah hanımlar.